Merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Mutlu seyirler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlere on üç on üç bir Kakuro oyunun çözümü hakkında bilgiler vermek istiyorum. Aynı zamanda bu Kakuro'yu birlikte çözmek istiyorum sizlerle beraber. Şimdi bu Kakuro'da bilindiği üzere e, kurallarımız belli. birden dokuza kadar e, rakamları yan yana ya da yukarıdan aşağıdan yukarıya, yukarıdan, yukarıdan aşağı olacak şekilde toplayarak. Ama tabii buradaki verilen sol alt köşedeki karenin içerisindeki üçgenin sol alt köşesindeki bulunan on altı şu iki rakamla onu bu üç rakamla toplayarak bulmamız gerekiyor. Bunu dediğim gibi birden dokuza kadar rakamlar kullanarak yapıyoruz ve aynı rakamı birden fazla kullanamıyoruz. Bunlara dikkat ediyoruz. Burada öncelikli olarak e, bunun yanı sıra şuna dikkat etmemiz gerekiyor. İşte e, dört, bir, üç, e, üç, bir, iki, e, yirmi dört, e, üç rakamdan yani üç e, kareden oluşuyorsa yirmi dört, dokuz, sekiz, yedi, otuz. Eğer ki dört haneden oluşuyorsa dokuz, sekiz, yedi, altı, e, işte dediğim gibi yirmi dört, dokuz, sekiz, yedi. E, eğer on dört haneden oluşuyorsa bir, iki, üç, dört. Bunların bu toplamlar bize her daim mesela on dokuz, şey, e, özür dilerim on yedi, dokuz, sekizi verir bize. E, on altı, dokuz, yediyi verir. E, bunlar sabittir. Bunlar hiçbir zaman değişmez. Yani şu şekilde ikili olanlarda hiçbir zaman biz buraya iki sekizi yazamayız. İşte buraya e, dokuz sekizden başka bir rakam yazamayız. E, ya da dediğim gibi burada e, yirmi dörde dokuz sekiz yedinin haricinde başka rakamlarla, dörde üç birin haricinde başka rakamlarla ulaşamayacağımız için bunları artık ezberlemiş olmamız gerekiyor. Ee, şimdi bu tarzda bir oyunda nereden başlarız? Ee, genelde ben e, köşelerde şu küçük üç, dört, üç, dört, işte on yedi, yirmi dört bu tarzda sabit dediğim gibi e, kullanabileceğim e, rakamlara odaklanmaya çalışıyorum. Mesela burada bizim kullanabileceğimiz dokuz sekiz var.
dokuz sekiz buraya olabilir. E, dokuzu buraya yazarsak sekizi buraya yazarız. Şuraya iki üç yazabiliyoruz. Mesela e, dokuzu buraya yazarsak e, sekiz, e, özür dilerim, sekizi buraya yazarsak dokuzu buraya yazıyoruz. bir üç yazabiliyoruz. üç bir yazamıyoruz çünkü buraya bir rakam yazmamız gerektiği için. Yani bu ikisi de olabiliyor. E, aynı şekilde buraya e, şuradan mesela başlayabiliriz. Neden? Çünkü şuraya mesela dokuz sekizi e, yazmamız gerekiyor. sekizi buraya yazıp dokuzu buraya yaz, yazmamız lazım. Çünkü neden? sekizi buraya, e, dokuzu buraya yazar, sekizi buraya yazarsak buraya iki yazmamız gerekecek. Şuradaki dördü verebilmesi için buraya iki iki ile toplayamayız. O yüzden şuraya dokuz, şuraya bir, bu karenin içerisine sekiz, bu kareye de üç yerleştirmiş bulunuyoruz. Burada şurada mesela dokuz yedi var. dokuzu koyarsak buraya dokuz, sekiz daha on yedi, yirmi, şuraya iki koyabiliyoruz. yediyi koyarsak on, on sekiz, dört kullanabiliyoruz. Yani şuraya iki ve dördü kullanabiliyoruz. Çünkü burası dediğim gibi bir, iki, üç, dört olmak zorunda. Ee, şuraya dokuz, yedi koyacağız. Buraya da iki ya da dördü koyacağız. Buradaki dokuz, yedinin durumuna göre. Aynı şekilde şuradan e, yola çıkabilir miyiz? Bakalım. Şuradan bakalım. dokuz, dokuz, yedi mesela şurada e, bize ne verecek? dokuz, yedi. Buraya dokuz, buraya altı yazabiliriz. E, buraya yedi, buraya dokuz yazarsak dokuz, e, on, on iki, on beş olur ki buraya dokuz yazamayız. O zaman mecburen dokuzu buraya yazmamız gerekiyor. Ee, ama sekiz yedi de olabilir. Şuraya ama e, dokuz, dokuz altı pardon dokuz altı çünkü buraya dokuz yedi yazmamız gerekiyor. Buraya dokuz yazacağız. Buraya da altı yazacağız o zaman. Buraya da mecburen yedi yazıyoruz. Şu üçün olduğu yere iki bir yazmamız gerekiyor ama tabii iki bir şurada da bir iki e, aynı şekilde iki bir olması gerekiyor. Sonra burasını nasıl toparlayacağız? O yüzden e, ona bakmak gerekiyor. Şuraya e, bir, iki, üç, dört kare olduğu için yirmi dört yirmi dört yazabiliyoruz oraya.
Şuraya altımızı yazalım. Şuraya bir ya da iki yazmamız gerekiyor. Yani bir ya da iki, şu iki bölümden birisine yazılması gerekiyor. Neden? Çünkü yedi on için üç rakamı lazım. Şurada dokuz, yedi, üç, dokuz, yedi, dokuz. Şimdi yedi, yedi buraya yazarsak buraya altı yazmamız gerekecek. O yüzden karşı tarafta altı olduğu için buraya altı yazamıyoruz. Şuraya dokuz, yedi, buraya üç ve buraya da dört yazıyoruz. Şimdi şurada bir, iki kalıyor. dört, geriye kalan üç, bir, iki şuraya yazabiliriz. O yüzden buradan da yola çıkamıyoruz. Şuradan yola çıkarak mesela şuraya dokuz, yedi yazamayız. Neden? Çünkü şurada on yedi var. Buraya mecburen dokuz yazmamız lazım. Şuraya yedi yazmamız gerekiyor. Şurada da sekiz yazılacak. Şuraya dokuz, sekiz, yedi, altı olması lazım. Mesela şimdi buraya sekiz yazdık. Şuraya sekiz, yedi yazabiliriz. Yani ya da yedi, sekiz yazabiliyoruz. Çünkü şöyle dokuz, altı, dokuzu mecburen dokuz, altı yazarsak dokuzu buraya yazma, şey, özür dilerim, dokuzu buraya yazmamız lazım. Çünkü altıyı buraya yazarsak şuradan yirmi dördü vermeyecek bize. E, o yüzden e, dokuz altı kısmında şurayı altı olarak kullanmak gerekiyor. E, şimdi mesela şuradan e, yola çıkabilir miyiz? E, bir buraya yazsak üçü buraya yazmamız lazım. dört şuraya beş yazılacak. Olmaz çünkü buraya dokuz, sekiz, yedi ve altı yazılması lazım. O yüzden olmuyor. Ee, buraya o zaman iki, şuraya bir yazıyoruz. Buraya üç, buraya da bir yazıyoruz. Çünkü buraya üç, şuraya altı. Şuradaki konuyu tekrar bir daha açıklayayım. Ben şimdi bazı şeyleri kafamda e, tutarak yapıyorum.
Kafamdan hesaplıyorum. Şimdi şuraya bir yazdığımızı varsayarsak bir, buraya mecburen üç yazıyoruz. dört oluyor toplamda. Şuraya beş yazmamız gerekiyor. Ama burada yazmamız gereken, bakın şurada da gözüküyor. altı, yedi, sekiz, dokuz yazmamız lazım. beş olmadığından dolayı şu bölüme beş yazmamamız gerekiyor. Burada bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Zaten Kakuro'nun da en e, temel noktalarından bir tanesi de bu. Şimdi şurada mesela buraya da yine aynı şekilde dokuz, sekiz, yedi yazmamız lazım. Neden? Çünkü şurada yirmi sekiz var. yirmi sekizi bize bir, üç vermiş. dört yani yirmi dört kalıyor. Şuraya dokuz, sekiz ve yedi yazmamız gerekiyor. E, bu işlemi e, toplayabilmek için, çıkart yani ulaşabilmemiz için. Tabii sekizi buraya yazamıyoruz haliyle. sekizi şuraya yazabiliriz ya da buraya yazabiliriz. E, yediyi buraya yazamıyoruz haliyle, e, şuraya ya da buraya yazmamız gerekiyor. Yani bunlar tabii dediğim gibi çap, e, şey, e, aynı satırda ya da aynı sütunda olmaması gerekiyor. Onlar çok önemli. Şuradaki mesela dört dikkatimi çekti. Şöyle buraya mesela bir yazsak, e, bir yazarsak buraya üç yazarız. Buraya iki yazamıyoruz. O yüzden üç, bir yazmamız gerekiyor. Ee, özür dilerim. E, tabii bir yazmamız gerekiyor. bir, üç yazarsak buraya bir yazamıyoruz. Her halükarda buraya iki yazamadığımız için, buraya da iki yazamadığımız için ikiyi buraya yazıyoruz. Şimdi şuraya bir, üç, üç, bir ya da üç, bir, bir, üç şeklinde yazmamız gerekiyor. Tabii şöyle bir şey var. biri buraya yazarsak üçü buraya yazarız. Ee, üç burada olursa da o zaman dört buraya gelir gibi oluyor. Şurada mesela şu tarzda bir sıkışıklık söz konusu olduğunda, yani e, direkt kafadan bir, üç, üç, bir, bir, altı ya da e, burası bu şekilde olabiliyor ama tabii buradan çapraz bir şey olur mu bilmiyorum. üç, bir, bir, üç, üç, dört oluyor. Ee, mesela hani burada da tam tersi olmuş oluyor. Ama yine olabiliyor. Sıkıntı yok. Ama tabii şuralara ne gelecek? O zaman e, dört, bir, bir, dört, iki oluyor. üç buraya gelmiyor. Çünkü buraya yazarsak şuraya gelmesi gerekiyor.
üçü buraya yazabiliriz. Şuraya yedi yazabiliyoruz. Oluyor. Şuraya e, o zaman altı yazıp buraya bir, üç, bir, üç, dokuz yani olabiliyor. Ki şurada bakın ha, e, buraya zaten dokuz yazmamız gerekiyor. Evet, şuradan yola çıkarak hemen bakın bir üst kısmı görmüş olsaydım orası e, çözülmüş olacaktı aslında ama ben fark edememişim. E, çünkü şurada on iki var. Bize mecburen dokuz üç gerekiyor. dokuz üçü şuraya yazdığımızda üç, bir, bir, üç, üç, bir, bir, altı oluyor. Ve buradan itibaren de çözüme ulaşmaya çalışacağız şimdi. Ee, dediğim gibi bir, üç buraya yazsak üç, bir, bir, altı olması gerekiyor. Olmuyor. O zaman buraya üç, bir, üç, dört ve şuraya bir, buraya da dokuz oluyor. Şuraya sekiz, yedi gelmesi gerekiyor. sekiz, yedi. Bakın şurada da mesela on altı, beş kare varsa eğer yapacağımız şey belli. bir, iki, üç, dört, altı. on beş olsaydı bir, iki, üç, dört, beş olacaktı. Ee, on yedi olsaydı tabii o zaman e, işler e, farklılaşabilirdi. E, ama şu anda dediğim gibi e, beş karede on beş ya da on altı oluyorsa bir, iki, üç, dört, altı ya da e, on beş oluyorsa beş, on altı oluyorsa altı yazmamız gerekiyor. Şimdi şurada mesela şuraya yedi yazarsak buraya sekiz yazmamız gerekiyor. Olmuyor. O yüzden şuraya sekiz, buraya yedi, şuraya yedi. yedi e, tabi geldi. dokuz ve sekiz gerekiyor bize. Tabi sekizi şuraya yazamayacağımız için buraya dokuz yazacağız. Doğru mudur? Doğru. sekiz. Şuraya da altı yazabiliriz. Evet. Şuraya yedi yazamıyoruz. dokuzu yediyi şu şekilde yazabiliriz. yirmi.
Evet, buraya mesela dokuz yazılamıyor. Neden? Çünkü dokuzu buraya yazarsak yediyi buraya yazmamız lazım. Olmuyor. yedi, dokuz, üç, bir, dokuz, on, on yedi ve on yedi, üç oluyor. Bir anda matematik durdu. <laughs> on, on üç daha yirmi üç. Şuraya iki, bir, iki, bir, sekiz ve iki. Şuraya da bir yazdık. dört. Ee, şuraya bir, üç yazılması gerekiyor. Çünkü neden? Ee, şey özür dilerim, bir, iki yazılması gerekiyor şu kısma. Çünkü dört var burada. bir, iki yazılması gerekiyor. Şuraya e, dokuz, yedi gelmesi gerekiyor. Gelecek. Evet. Sanırım şurada bir tıkanıklık yaşıyoruz gibi. Ee, burada bir ya da iki olsa, yani iki olursa on bir olur. Şu kısım e, bir olursa on iki olur. Bu iki kısım çıkartıyor bizi. Ama şuraya tabii dokuz sekiz yazacağız. Ee, sekiz yazarsak e, iki, üç, bir, dört olması gerekiyor. Şurada da şimdi ne var? sekiz, üç, on bir, on bir, dokuzu buraya yazarsak yirmi iki gelir. E, sekiz, on bir, yedi yazarsak on sekiz, dört gelir. Yani ikisi de olabiliyor. iki ve dört de olabiliyor. Az önce de bakmıştık galiba buraya, doğru. E, yedi, üç, bir. Burada biraz sıkıştık. Şimdi arkadaşlar evet biraz sıkıştık ama şurada bakın yirmi dokuza ulaşmamız için şurası var. dokuz, sekiz, yedi, altı, dokuz, sekiz, yedi ve beş. Ee, şuraya dokuz yazamıyoruz. sekiz, yedi yazamıyoruz. Neden? Ee, şey özür dilerim, yedi yazabiliriz. beş yazamıyoruz. Yani neden o da şöyle beş, üç olur. Şurası dört, üç, yedi olur. Bu kare boş olamayacağı için direkt buraya yedi yazdık. Buraya bir, buraya da üç yazılıyor. Aa, özür dilerim, iki yazılıyor. Yanlış oldu.
Şuraya dokuz, sekiz ve beş lazım. beş buraya yazılamıyor. Çünkü beş beş olamaz. Yani buraya ya yedi yazacağız, üç olacak ki burada yedi olduğu için olmuyor. Burası da o zaman dokuz oluyor. Burası bir, burası üç. Şuradan sekizi buraya yazamayacağımız için buraya yazdık. beşi de buraya yazdık. Şimdi burada sekiz, on bir, on altı. on altı, yirmi dörde sekiz kaldı. sekiz kaldı. yedi, bir yazmamız lazım. Çünkü e, şuraya dokuz yazarsak olmuyor. O zaman yedi, dokuz. Şuraya da iki mi yazacağız o zaman? iki yazdık. Evet. Buraya bir yazdık. Burada bir, iki, üç ve dört lazım bize. üç ve dört. üç ve dört lazım. Hmm. Şuradan gelelim. Ee, iki, bir buraya yazamayacağız. Çünkü burada ikimiz var. Buraya bir, iki. Ee, şurada dokuz, dokuz, sekiz yazmamız gerekiyor. dokuz, sekiz yazabiliriz. yedi yazarsak yedi, dokuz, e, dört olur. Buraya olabiliyor. dokuz, on, on iki, yirmi, dört buraya oluyor. Olmuyor. O zaman e, sekiz, on, on üç. Tamam. Şuraya dokuz, sekiz, üç ve dört. Evet. Bu şekilde. Kakuromuzu bu şekilde çözüyoruz. Evet, birazcık e, beklemeli, e, bazı yerlere takılarak çözmeye çalıştığımız bir kakuromuz oldu. Ama e, mantık olarak e, bahsettiğim gibi iki karede oluşan belli bazı sayılar vardı. İşte on yedi, e, dediğim gibi on yedi dokuz sekizdir. İşte e, on altı dokuz yedi, işte dört üç bir, üç iki bir, e, şurada üç iki bir, e, otuz dokuz sekiz yedi altı şeklinde. E, on altı mesela şurada görüyorsunuz beş kareden oluşuyorsa bir, iki, üç, dört ve altı. Bu on beş olsaydı yine beş kare olsaydı bir, iki, üç, dört, beş olacaktı. on olduğu zaman dört kare ise bir, iki, üç, dört. Bunlar standarttır. Bunları başka bir e, rakam e, bulma şansımız yok. Başka rakamlarla toplama şansımız olmadığı için bunları bu tarzda e, sabit olan e, rakamları e, karelerine göre aklımızda tutmaya, hafıza, hafızamızda tutmaya çalışmamız gerekiyor.
Kakuro oyununda bize çok faydası oluyor. Onun haricinde e, tabii mesela burada on üç var. Buraya dokuz dört gelir, sekiz beş gelir, yedi altı gelir. E, bu tarzda e, birden fazla rotasyonu olan e, rakamları zaman içerisinde, yani daha doğrusu oyunun gidişatı içerisinde bulabiliyoruz. Ama sabit olan rakamları işte on altının iki kareden oluştuğunda dokuz, on yedinin iki kareden oluştuğunda yedi dokuz, dokuz sekiz bunun olacağını e, aklımızdan çıkartmamalıyız. E, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. E, umarım sizler için e, detaylandırdığım e, güzel bir video olmuştur. E, sizler de beğenirseniz, e, yorum yaparsanız sevinirim. Kanalıma abone olmayı da ihmal etmezseniz çok çok sevinirim. Hepinize e, izlediğiniz için çok teşekkür eder. Mutlu günler dilerim. Görüşmek üzere.